Bu ay bazı hisseler yüksek temettü ödemesi yapacak. Nisan ayında temettü ödemesi yapacak hisseler. 8 Nisan 2025 tarihinde Afyon Çimento hisse başına net 85 kuruş temettü ödemesi yapacaktır. 9 Nisan tarihinde ise Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse başına net 12,64 TL temettü ödemesi yapacaktır. 10 Nisan tarihinde ise iki tane hissenin temettü ödemesi olacak. Biri Alarko, diğeri Koç Holding. Alarko'nun hisse başına net ödenecek tutar 53,73 TL'dir. Koç Holding ise hisse başına net ödenecek tutar 5,85 TL'dir. 15 Nisan tarihinde ise Albaraka hisse başına net 15 kuruş temettü ödemesi yapacaktır. 16 Nisan tarihinde ise Enka İnşaat hisse başına net 1,70 TL temettü ödemesi yapacaktır. 17 Nisan tarihinde Alarko Holding hisse başına net 2,25 TL temettü ödemesi yapacaktır. Yine 17 Nisan tarihinde Selçuk Ecza bu sefer hisse başına net 34 kuruş temettü ödemesi yapacaktır. 21 Nisan'da Ayen Enerji ilk taksitle temettü ödemesini yapacak. Hisse başına net ödenecek tutar ise 21 kuruştur. Yine 21 Nisan'da Enerjisa hisse başına net 2,44 TL ödeme yapacaktır. Yine 21 Nisan'da Katılım Evim hisse başına net 94 kuruş temettü ödemesi yapacaktır. Ve herkesin sabırsızlıkla beklediği Çelebi 24 Nisan'da hisse başına net tam 125,38 TL temettü ödemesi yapacaktır. Avrupa Kent Gayrimenkul ilk taksidini 25 Nisan tarihinde hisse başına net 1,50 TL olarak dağıtacaktır. 28 Nisan'da Naturalgaz hisse başına net 49 kuruş temettü ödemesi yapacaktır. 30 Nisan tarihinde Birikim Varlık hisse başına net 46 kuruş temettü ödemesi yapacaktır.